Tarikın özü nedir? Tarikatın özü şeyh yakindir, mürid zandır. Yani şeyh yakin üzeredir. Allahü Teala Hazretlerine yakin hasıl etmiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki İnnemâ etehavvefu alâ ümmeti da'fel yakin. Ben ümmetimin üzerine diyor yakinlerinin zayıflamasından korkarım. Bizim maksadımız şimdi bu hak yolunda çalışmaktan maksadımız yakinimizi kuvvetleştirmek. Hakkı arif olmak, arifi billah olmak. Şeyh işte yakini kuvvetleşip yakin olmuş. Şeyh yakindir. Mürid zan üzerinedir daha. Böylece yükselir. Yani şeyhine büyük bir hüsnü zanneder mürid. İnnemâ etehavvefu alâ ümmeti dâfel yakîn. Has kulların nişanı dörttür. Yani Allah'ı seven, Cenab-ı Hakk'a şey olan kulların nişanı dörttür. Birinci, zikrullahı çok eder. İkinci, sabrı çok olur. Üçüncü, cömertliği çok, namazı çok olur. Dördüncü, cömertliği çok olur. Bu ayet-i kerimedir. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri buyuruyor ki: اَلَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِرَ اللّٰهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَالصَّابِر۪ينَ عَلَى مَا أَصَابَهُمْ وَالْمُقِيمِ الصَّلَاةِ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Allah'ın has kullarının alametleri dörttür. Her kimde bu dört tamam ise o adam hakkıyla evliyaullah'tır. Birinci, zikrullah'ı çok yapar. Zikrullah'ı yaparken kalbi cila bulur, tüyü ürperir, kendi titrer, ağlar, çarpınır, aşk, muhabbet halı zuhur eder. İkinci, bu hususlarda her hususta sabrı ziyade olur. Üçüncü, namazı çok kılar. El gibi farz, vacip, sünnet yeter deyip durmaz. Nafileyi de kılar, daha da kılar, daha da kılar, daha da kılar. Dördüncü de sehavettir, cömertlik. Bir adam bu zikre yapa yapa niye yetişir? İnsanın evvel zikir dildedir. Mesela la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah derken zikrullah derken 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 gönüle iner.
Ona fuat derler. Gönüle iner. Zikri fuadi derler. Bu zaman bu adamın gönlüne bir sevgi düşer, bir eşk düşer, bir muhabbet düşer. Ağlamak ister, söylemek ister, gümrenmek ister, bir eşk, bir muhabbet, bir zikrullah sevgisi yüreğine düşer. Daima gümreneyim, söyleneyim der. Oradan devam ederken ederken zikir kalbe geçer. Sol tarafa. Kalbe geçer, kalpte küt küt vurmaya başlar. Kalpte sızıltılar, ingiltiler peydah olur. Gürültüler peydah olur. Başka bir hallar olur. Ona da zikri kalbi derler. O zaman insana işte bazı gayipten sözler, konuşmalar, bir şeyler gelmeye başlar. Ondan sonra devam ederse bu, gece gündüz daim devam ederse, göbekten yukarı sanavberi var. Sanavberiye geçer. Buradan orası yanmaya başlar. Sanki ateş koymuşlar oraya, köz koymuşlar, yanıyor. Onun sıcağı, onun yangını tepeden tırnağa kadar kaynadır insanın vücudunu. Çatır çatır kaynadır. Ayağının üstündeki kıllara varıncaya kadar çatır çatır yanıyor zanneder. İşte vecid zikri o zaman zuhur eder o adamdan. Vecid zikri. Ondan sonra bu adam devam ederken, ederken, ederken lübbe geçer. Lüb derler sağ böğürde, sağ böbreğin üstü, sağ böbrek vurmaya başlar böyle. Aynı küt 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 içinde bir canlı bir şey var gibi. Çocuk vurduğu gibi, çocuk ana karnında vurduğu gibi sağ böbrek vurmaya başlar. Buna lüb der Cenab-ı Hak. Diyor ki Ya ülül elbab leallekum tezekkerun. Ey lüb sahibi olan kullarım! Aklı kamil, zekası kamil, aklı zekası tamam kemalını bulmuş kullarım demektir. Sahibi lüb demek, ülül elbab der onlara Kur'an'da. Ülül elbab, lüb sahibi olan kullarım. Diyor ki ve mâ yezzekkeru illâ ülül elbab. Bu söylenen Kur'an-ı Azimüşşan'ın ayetlerini, hadislerini, maneviyat ilmini başkası tezekkür edemez. Anlayamaz, illa ülül elbab olanlar anlar. Bu zikir, bu lübbe yetişti miydi? Maneviyatta Esma-ül Hüsna'nın ilmi zuhur eder.
Bütün Esma-ül Hüsna'nın ilminin zuhuratı bu adamın gönlünden zuhur eder. Bu adam aklı kamil, idraklı, artık her şeyi anlamış, kamil bir adam olur. Allah cümlemize nasip etsin. İşte zikirde bu var. Bunun için bu dersi çekti mesela 2500 yahut 500 çekti. Sair zamanında, gezdiği yerde, yürüdüğü yerde daim la ilahe illallah zikrine devam eder. Onun için demişler ki Allahümme allimni bi ilmi la ilahe illallah. Ya Rabbi beni alim eyle la ilahe illallah'ın ilmiyle. Allahümme ekrimni bi kerameti la ilahe illallah. Ya Rabbi bana ikram et la ilahe illallah'ın kerametiyle. Allahümme şerrifni bi şerafeti la ilahe illallah. Ya Rabbi beni şereflendir la ilahe illallah'ın şerefiyle. Bu la ilahe illallah'ın ilmi bütün hepsinden üstündür. Onun için la ilahe illallah'a devam eden kimsenin kalbinden ilmi la ilahe illallah zuhur eder. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Yu'til hikmete men yeşâ ve men yu'tel hikmete fekad utiye hayren kesîre. Allah dilediği kimseye ilmi hikmet verir. Kime ilmi hikmet